Ben Müslümanım deyip namazlarını eksiksiz kılmalarına rağmen açıkça şirk gibi bazı büyük günahları işleyen kimseleri tekfir etmek caiz midir?
Bismillahirrahmanirrahim. Biz insanlara kafir demekle yükümlü değiliz. Dikkat ederseniz Allahü Teala kafirlerle ilgili şeylerde kul ya eyyuhel kafirun, ey kafirler de diye bize emir veriyor. Şimdi biz insanlara yanlışlarını anlatmakla yükümlüyüz. Deriz ki kardeşim şunu bak şunu yapmak şirktir. Ben müşrik miyim? E kararını sen ver. Bak sen bunu yapıyorsan netice ortada. Yani bir insanlara sen kafirsin, sen müşriksin demeyelim ama anlatalım. Şu yaptığın şeyi yapmak şirktir diye anlatalım. Kendi o kanaate varsın. İster kabul etsin, ister etmesin. Çünkü aksi takdirde şey oluyor. Bir de Türkiye'de kafir kelimesi bir e, inanç şeyi e, kategorisinden çok bir hakaret ifade eden kelime olarak da kullanılıyor. O konuları, o kelimeleri fazla kullanmaya gerek yok.